Merhaba arkadaşlar. Uzaktan eğitim serimize devam ediyoruz. Coğrafya dersinde iklim konusunu daha önce işlemiştik hatırlarsanız. İklimin sıcaklık başlığı üzerinde durmuştuk. Bugün basıncı işleyeceğiz. Peki arkadaşlar basıncı tanımlayalım ilk önce. Basınç nedir? Basınç, biliyorsunuz atmosferin içerisinde çeşitli gazlar var. Nedir bu gazlar? Azottur %78 oranında, %21 oranında oksijen ve geriye kalan %1'lik kısmı ise diğer gazlardan meydana geliyor. İşte bu gazların hepsinin yere uygulamış olduğu ağırlığa biz basınç diyoruz. O halde tekrar ediyoruz. Atmosferdeki gazların yere uygulamış olduğu ağırlığa diyoruz. Peki arkadaşlar, normal atmosfer basıncı nedir? Bakın, normal atmosfer basıncı bundan yaklaşık olarak 350 yıl öncesinde, yani 1650 yıllarda İtalyan bilim insanı Torricelli tarafından ölçülmüş olan basınca biz normal basınç değeri diyoruz. Peki Torricelli hangi koşullar altında normal basıncı ölçtü? Arkadaşlar, Torricelli'nin ölçmüş olduğu normal basınç değeri için bazı koşullar gerekliydi. Hangi koşullar? Birincisi 45 derece enlemi, 15 derece atmosfer sıcaklığı ve 0 metre rakım, yani deniz seviyesinde. Peki bu özellikler göz önünde bulundurarak ölçülmüş olan atmosfer basıncı, ki biz buna normal atmosfer basıncı diyoruz, kaç değerler olarak çıkmıştı arkadaşlar? 1013 milibar, 1013 milibar veya arkadaşlar 760 milimetre şeklinde çıkmıştı. Peki bu 1013 milibarın üzerindeki değerlere biz ne diyoruz arkadaşlar? 1013 milibarın üzerindeki değerlere yüksek basınç, altındaki değerlere ise alçak basınç diyoruz. Arkadaşlar, yüksek basıncın diğer adı nedir? Bakın, alçak basınca biz siklon diyoruz.
Yüksek basınca ise antisiklon diyoruz. Evet, bunlar konuya girerken genel bilmemiz gereken temel bilgiler. Şimdi gelelim atmosfer basıncını etkileyen bazı unsurlar vardır. Nedir bunlar? Bunları sıralayalım. Basıncı etkileyen etmenler diyelim. Arkadaşlar, basıncı etkileyen etmenlerin başında tabii ki sıcaklık geliyor. Sıcaklık ve basınç ters orantılıdır. Yani sıcaklıkla birlikte biliyorsunuz bütün gazların genleşmesi söz konusu. Genleşen gazlar da hafifleyip yükselecektir. Dolayısıyla yere uygulamış olduğu ağırlık azalıyor. Dolayısıyla biz bunun için hemen şu notumuzu düşelim arkadaşlar. Sıcaklık ve basınç ters orantılıdır. Arkadaşlar, peki sıcaklık ve basınç ters orantılıysa o halde dünya üzerinde sıcak olan alanların genel anlamıyla bazı özel durumlar hariç arkadaşlar alçak basınç alanları olması beklenir ki bunun en güzel örneği ekvatordur. Ekvator ve çevresi yıl boyunca termik kökenli alçak basıncın etkili olduğunu söyleyebiliriz. Birazdan zaten alçak basınç ve yüksek basınç arasındaki farklardan da bahsederiz ama şimdilik bunu bilmenizde fayda var. Peki ikincisi arkadaşlar, basıncı etkileyen diğer unsurlar nelerdir dersek tabii ki yer çekimi. İkincisi yer çekimi. Biliyorsunuz dünyanın şekline bağlı olarak ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe yerin çekim kuvveti artıyordu ki kutup noktalarında yerin çekim kuvvetinin en fazla olduğu, çünkü yerin merkezine en yakın olan yerdi burası haliyle arkadaşlar. İşte bundan dolayı kutuplara doğru gidildikçe yerin çekim kuvvetinin de arttığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Burada nasıl bir şey diyebiliriz? Yer çekimi ile basınç doğru orantılıdır. Yer çekimi ve basınç doğru orantılıdır arkadaşlar. Peki bir diğeri basınç üzerinde etkili olan unsurlardan bir diğeri yükselti. Yükselti ile basınç arasında nasıl bir ilişki söz konusudur? Biliyorsunuz yükselti arkadaşlar, yükselti ile basınç aslında ters orantıya sahip. Yani yüksek yerlere doğru çıkıldıkça basınç azalıyor. Ama biz geçen dersimizde anlatmış olduğumuz yükselti sıcaklık ilişkisini hatırlarsanız arkadaşlar, yüksek yerlere doğru çıkıldıkça sıcaklığın düştüğünden bahsetmiştik. Peki sıcaklık buralarda düşükse Şimdi az önce de ilk maddemizde dedik ki sıcaklık ile basınç ters orantılıdır. Yani sıcaklığın düşük olduğu yerlerde aslında basıncın fazla olması lazım. Ama yüksek yerler de soğuk. Peki buna rağmen neden buralar alçak basınç alanı, yani basıncın az olduğu yerlerdir? İşte burada gazların atmosferdeki yoğunluğu ön plana çıkıyor arkadaşlar. Hemen şöyle çizimimizi de yaparız arkadaşlar. Yükselti ile basınç ters orantılıdır. Bakın arkadaşlar, burada çizimimizi yapmak gerekirse şöyle bir yüksek alanı düşünün. Biliyorsunuz gazların en yoğun olduğu alanlar rakımın düşük olduğu ve yükseklere doğru çıkıldıkça atmosfer gaz oranının düşük olduğunu söyleyebiliyoruz. Dolayısıyla bakın yukarılara doğru çıkıldıkça gaz oranının düşük olması işte buradaki atmosfer basıncının düşmesine neden oluyor ki sıcaklık burada düşük olmasına rağmen yukarılarda, yani yüksek yerlerde atmosfer basıncının daha düşük olduğunu söyleyebiliriz. Basıncı etkileyen bir diğer durum nedir arkadaşlar? O da dinamik etkenler. Dinamik etkenler dediğimiz şey nedir? Aslında dünyanın günlük hareketi. Biliyorsunuz dünya iki tane hareket gerçekleştiriyordu. Bir günlük hareket ki bu 24 saatte tamamlanıyordu. İkincisi ise yıllık hareket, o da 365 gün 6 saatte tamamlanıyordu. İşte bu günlük harekete bağlı olarak bazı basınç, sürekli basınç merkezleri oluşuyor arkadaşlar. Burada bu basınç merkezlerini birazdan küre üzerinde göstereceğim. Dünyanın sürekli dönüyor olması bu basınç merkezlerinin de sürekli olmasına neden olmuştur arkadaşlar. Hemen şurada bir küre üzerinde göstermek gerekirse arkadaşlar, dünyanın dönüşüne bağlı olarak dinamik kökenli basınç merkezleri arkadaşlar 30 derece dinamik yüksek basınç alanı, 60 derece de dinamik alçak basınç alanıdır. Peki geri kalan yerler, yani 0 ve 90 derece, yani ekvatorun olduğu yer arkadaşlar biliyorsunuz 0 derecedir. Kutupların olduğu yerde 90 derece. Buralarda sürekli basınç alanıdır. Buraların sürekli basınç alanının olmuş olması dünyanın şekline bağlı olarak güneş ışınlarının geliş açısını da göz önünde bulunduraraktan arkadaşlar buralarda Termik alçak basınç ve termik yüksek basınç şeklinde konumlanmıştır. Bunlar dünya üzerindeki sürekli basınç merkezleridir arkadaşlar. Şimdi bunu isterseniz şöyle de gösterebiliriz arkadaşlar. Bakın bu basınç merkezlerini şöyle ekvatoru merkeze alarak, ekvator 0 derecedir biliyorsunuz. Ekvatorun bulunduğu yer termik alçak basınçtır. Daha sonra ekvatorun hem kuzeyinde hem de güneyinde 30 dereceler var. 30 dereceler arkadaşlar dinamik kökenliydi. Yani dinamik yüksek basınç, dinamik yüksek basınç alanlar. Daha sonra 60 derece alanları söz konusu. 60 derece alanlarının oluşmuş olmasının nedeni de dinamik kökenliydi. Bunlar da dinamik alçak basınç alanlarıydı. Peki arkadaşlar bir de kutup noktaları vardı ki kutuplar 90 derece biliyorsunuz. Bunlar da termik yüksek basınç alanları. 90 derecelik kutuplar termik yüksek basınç alanlar. Peki arkadaşlar bunlar nasıl bir özellik gösteriyor? Yani hava hareketleri burada nasıldır? Bakın basit bir mantıkla şöyle çizmek gerekirse alçak basınç alanlarında alçalıcı hava hareketi söz konusu. Yükselici hava hareketi söz konusu. Dolayısıyla buradan yükselen hava sıfır, yani ekvatordan yükselen hava 30 derecelere doğru yukarıdan ters alize dediğimiz hareketi meydana getirir. Ve 30'lara doğru gelen hava burada alçalmaya başlar. Yani alçalıcı hava hareketi gösterir. Peki alçalan hava ısınacaktır, ısınan hava genleşecektir. Haliyle ısınan hava içerisindeki su buharı da azalacaktır ve burada kurutucu etki yaratıyor. İşte dünya üzerinde özellikle çöllerin 30 derece karaların üzerinde yer almış olmasının temel nedeni buradaki dinamik yüksek basınç alanı. Peki arkadaşlar burada alçalan hava yeri delip geçmeyeceğine göre ne olacaktır? Buradan sağa sola doğru hareket edecektir. Yani alçak basınçlara. 30 merkezli yüksek basınç hem ekvatora doğru hem de 60 derece enlemlerine doğru merkezden çevreye doğru hareket ediyor. 60 derecelere gelen hava kütlesi ne olacaktır burada arkadaşlar? Yükselici hava hareketi özelliğini gösterecektir. Bakın burada da gelip ve yükseliyor. Daha sonra burada da tıpkı ters alizelerde olduğu gibi yine yukarıdan atmosferden 90 derecelere doğru hareket edecektir. Burada da yine yüksek basınç alanları olduğu için alçalıcı hareketler gösterecektir. İşte dünyadaki basınç merkezine bağlı olarak hava akımları kabataslak bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Bunlar sürekli basınç merkezleridir.
Peki gelelim dünya üzerinde alçak ve yüksek basınç alanların özellikleri nelerdir? Bunları bir tablo şeklinde görelim arkadaşlar. Hemen tahtamızı siliyoruz. Burada yüksek basınç ve alçak basınç alanları arasındaki farktan biraz bahsedeceğiz. Yüksek basınç alanları hangi özellikleri gösteriyor? Alçak basınç alanları hangi özellikleri gösteriyor? Beraber burada görelim gençler. Şimdi bakın, biz az önce ne demiştik? İşte alçak basınç alanlarına biz siklon diyoruz. Yüksek basınç alanlara ise antisiklon diyoruz. Şimdi alçak basınç alanı ve yüksek basınç şeklinde şöyle tahtayı ikiye ayırmak gerekirse arkadaşlar, alçak basınç alanlarının özellikleri nelerdir? Bunun üzerinde biraz duralım genç arkadaşlar. Şimdi bakın, alçak basınç alanlarında az önce ne dedik? Alçalıcı hava hareketi söz konusuydu. Ne demek yükselici hava hareketi söz konusu? Yükselici hava hareketi ne demek? Bakın burada yükselici hava hareketi söz konusu. Peki bu yükselici hava hareketi nereden geliyor? Tabii ki burada çevreden merkeze doğru bir hava akımı söz konusu. Arkadaşlar aynı şey yüksek basınç için düşününce ne dememiz gerekiyor? Tabii ki bunun tam tersi olması lazım. Yani burada yükselici hava hareketi eğer varsa yüksek basıncın olduğu yerden nasıl bir hava hareketi olması gerekiyor? Burada da alçalıcı hava hareketi söz konusu. Peki bu alçalıcı hava hareketi aşağı doğru indi. Daha önce de söylemiştik, yeri delip geçmeyeceğine göre burada nasıl bir durum söz konusu olması gerekiyor? Burada da merkezden çevreye doğru bir hava akımı olacaktır arkadaşlar. Ve merkezden çevreye doğru hava akımı.
söz konusu. Peki arkadaşlar, ikinci maddemize geçtiğimizde burada yükselici hava hareketinden bahsettik. Yükselen hava ne olur? Soğur. Soğuyan hava büzüşür, yoğunlaşır ve burada bulutluluğu meydana getirip bol yağışlara neden olur. Haliyle o zaman alçak basınç alanlarının bulunduğu yerler daha yağışlı yerlerdir diyebiliriz, değil mi? Evet, bu alanlar için şunu da ekleyebiliriz. Buralarda arkadaşlar yükselici hava hareketine bağlı olarak hava genellikle kapalı ve yağışlıdır. Peki arkadaşlar, diğer taraftan ne olacak? Az önce söyledik, burada küre üzerinde göstermiştik. Burada bir düzlem üzerinde de dünyadaki enlemlere bakmıştık. 30 derece enlemlerin yüksek basınç alanlarının olduğunu söyledik. 30 derece yüksek basınç alanları olduğu için dünyada özellikle karaların 30 dereceki enlemlerin bulunduğu yerlerde çöllerin yaygın olduğunu söylemiştik ki bunun nedeni de budur. İşte bu madde arkadaşlar. Burada yüksek basınçtan dolayı hava genellikle açık ve kuraktır. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz havanın açık olduğu yerlerde hem günlük hem de yıllık sıcaklık farkı azdır. Bunun nedeni de şu: eğer hava atmosferin içerisinde yeterince nem yoksa gün içerisinden almış olduğumuz enerji ne olacaktır? Akşam güneşi görmediğimiz dönemlerde ise bu atmosferin dışına çıkmaya çalışacaktır. Eğer nem örtüsü varsa, bir bulutluluk varsa bunu atmosferin içerisinde tutuyor ki burada da gündüz ve gece arasındaki sıcaklık farkının az olmasına neden oluyor. Ama yüksek basınç alanlarında nemlilik az olduğu için bu enerji gece hızlı bir şekilde kayboluyor. İşte bundan dolayı yüksek basınç alanlarında günlük sıcaklık farkları fazladır. Zaten günlük sıcaklık farklarının dünya üzerinde en fazla olduğu yerler kurak ve yarı kurak alanlar. Yani başta çöller olmak üzere karasal alanların geniş kara kütlelerinin iç kesimleri günlük sıcaklık farkının fazla olduğu yerlerdir. O zaman bu maddemizi de ekleyelim arkadaşlar. Ne dedik az önce? Buralarda günlük ve yıllık sıcaklık farkı bulutluluğun, nemliğin olduğu yerlerde fazlayken günlük ve yıllık sıcaklık farkı azdır. Peki arkadaşlar, yüksek basınç alanlarında günlük ve yıllık sıcaklık farkı nedir? Burada hem günlük hem de yıllık sıcaklık farkı fazladır. Şimdi arkadaşlar, günlük ve yıllık sıcaklık farkına bağlı olarak biliyorsunuz kayaların ufalanması da söz konusu. Eğer bir yerde günlük sıcaklık farkı varsa orada mekanik yani fiziksel olarak ayrışma durumu söz konusu olacaktır. Yok, yağışın çok olduğu bir alanda ki genellikle alçak basınç alanlarıdır. Buralarda nemliliğe bağlı olarak buralardan da kimyasal ayrışmanın daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. O zaman alçak basınç alanlarında hemen şunu ekleyebiliriz arkadaşlar. Alçak basınç alanlarında kimyasal ayrışma. Peki burada ne diyebiliriz arkadaşlar? Yüksek basınç alanlarında, yüksek basınç alanlarının olduğu yerlerde ise fiziksel ayrışma etkilidir. Arkadaşlar bakın, alçak ve yüksek basınç alanların en belirgin özelliklerinden bir tanesi az önce bahsettiğimiz nemlilikti, yağıştı, bulutluluk oranıydı. Peki bunlar aynı zamanda bizim iklimimizi de belirleyen unsurlardır. İklimin sonucu olarak da ne meydana geliyordu? Bitki örtüsü. Peki alçak basınç alanlarının olduğu yerlerde bitki örtüsü nasıl olacaktır? Bitki örtüsü şu şekilde olacaktır arkadaşlar. Evet, burada alçak basınç alanlarında gür bitki örtüsü hakimken, peki kurak ve yarı kurak yani yüksek basınç alanların bulunduğu yerde nasıl bir bitki örtüsü olması beklenir? Burada da cılız veya kurakçıl çalılardan meydana gelir. Evet arkadaşlar, yüksek basınç ve alçak basınç arasındaki temel farklılıklar bunlardır. Basınç konusunun en önemli unsurları içerisinde bu özelliklerin olduğunu söyleyebiliriz. Lütfen bunları karıştırmamanız adına şu tabloya dikkatli bir şekilde bakın, dikkatli bir şekilde öğrenmeye çalışalım. Şimdi gelelim bu konuyla ilgili Bizim söylememiz gereken başka bir unsur daha var. Alçak ve yüksek basınç alanları biz şekiller üzerinde nasıl gösteriyoruz? Bunlar basınç gülleri söz konusu arkadaşlar. Bakın basınç gülleri, evet, basınç güllerini biz iki farklı şekilde gösteriyoruz. Bir, şöyle merkezi alaraktan arkadaşlar merkezden çevreye şöyle, buradan da yine merkezle çevre ilişkisini göz önünde bulundurarak tam tersi çevreden merkeze doğru iki basınç merkezi oluşturur. Aynı şekilde ben bunların bir de farklı yarım küreler, yani farklı yöne doğru hareket eden rüzgarlarından da bahsedeyim. Arkadaşlar bakın şöyle, buradan da yine aynı durum merkezden çevreye, ama aradaki fark nedir? Aradaki fark şu. Bir tanesi sağa doğru, yani saat yönüne doğru hareket ederken diğeri saat yönünün tam tersine doğru hareket etmiştir. Haliyle burada da aynı durum söz konusu ama sadece basınç merkezleri arasındaki farklılık burada söz konusu olacaktır. Peki arkadaşlar bakın bunlar yüksek basınç mı alçak basınç mı? Bunlar kuzey yarımkürede mi güney yarımkürede mi? Bunları nasıl ifade ederiz? Arkadaşlar bakın merkezden çevreye doğru olanlar yüksek basınç alanları. Haliyle şu yüksek basınç alanı. Hemen altındaki bulunan yer de yüksek basınç alanı. Peki çevreden merkeze doğru olanlar için ne diyebiliriz? Çevreden merkeze doğru olanlar için alçak basınç alanlarıdır diyebiliriz. Peki bunların arasındaki farklılıklar nedir? Neden yönleri farklı? Yönlerinin farklı olmasının nedeni yarım kürelerinin farklı olması. Kuzey yarım küre için basit bir örnek, saat yönüne doğru olanlara biz kuzey yarım küredeki basınç merkezleri diyoruz. Ya da bilinen örneğiyle eğer siz düz S çizebiliyorsanız arkadaşlar bu kuzey yarım kürededir demektir. Haliyle bu kuzey yarım küre, bu da kuzey yarım küre. Peki hemen altındaki yüksek ve alçak basınç alanları için ne diyebilirsiniz arkadaşlar? Bunlar için ise saat yönünün tersi ve ters S çizilebildiği için biz bu alanlara ise Güney yarımküredeki herhangi bir alandır diyebiliyoruz arkadaşlar. İşte bizim kuzey basınç merkezleri ile ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Bir de bunu doğrusal anlamda görelim arkadaşlar. Bakın doğrusal anlamda sadece biz yarım küreleri bilemeyiz. Bunun alçak veya yüksek basınç olduğuyla ilgili yorum geliştirebiliriz. Şurada iki tane düzlem. Bu düzlemler bakın bir tanesi çevreden merkeze doğru gelmiş olan hava akımı söz konusu. Çevreden merkeze doğru gelmişse o zaman burası ne olacaktır? Alçak basınç alanı. Peki buradaki hava hangi özellikteydi? Biliyorsunuz buradaki hava az önce bahsettik özelliklerinden, birinci özelliğinden bahsederken yükselici özellik gösteriyordu. Haliyle yükselen hava ne olacak arkadaşlar burada? Yükselen hava soğuyacak, yükseldiği için soğuyacak, büzüşecek, yoğunlaşacak ve bulutlulukla birlikte bol miktarda yağışlara neden olacaktır. Zaten alçak basınç alanlarının özelliklerinden bir tanesi de bol yağışlı ve kapalı olmasıydı havanın. Bunun çeşitli sonuçları vardı. İşte kimyasal ayrışmanın olması, bitki örtüsünün gür olması gibi çeşitli sonuçlarını az önce de söyledik arkadaşlar. Peki bir diğeri buradaysa tam tersi bir durum söz konusu. Burada arkadaşlar merkezden çevreye, ama merkezden çevreye olabilmesi için nasıl bir durum olması lazım? Burada alçalıcı hava hareketinin olması lazım. Şimdi alçalan hava ne olacaktır? Yeri delip geçmeyeceğine göre buradan sağa sola doğru, yani merkezden çevreye doğru hareket etmesi lazım. İşte bu merkezden çevreye doğru hareket eden hava akımı ki bu yüksek basıncı gösterir. Arkadaşlar bakın yukarıda şurada kendi içerisinde belki belli oranda bir nemlilik barındırmıştı. Ama aşağıya doğru inildikçe hava sıcaklığının artmasına bağlı olarak gitgide ne oldu bu hava akımı? Genleşti. Genleşince de içerisindeki buhar miktarı gitgide ne oldu? Azaldı. Haliyle azalan bu su buharı aşağı doğru sürekli azaldığından dolayı kurutucu bir etki yaratmıştır ve artık bu alanda kupkuru bir havayla karşılaşmıştır diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi burada son söylememiz gereken bir durum söz konusu. Biliyorsunuz basınç aynı zamanda rüzgarları da meydana getiren durumdur arkadaşlar. Rüzgarlar konusunu bir sonraki dersimizde, bir sonraki çekimimizde ele alacağız. Basıncı bitirmeden önce arkadaşlar.
Bununla ilgili son bir şeyden bahsedeceğiz. Bu da basınç rüzgar ilişkisi. Sadece tanımını yapıp bitireceğiz arkadaşlar. Çünkü bu konu bu kadar. Nedir peki basınç rüzgar ilişkisi? Rüzgarın en basit tanımı üzerinde durmak gerekirse yüksek basınç alanlarından alçak basınç alanlarına doğru hareket eden hava akımlarına arkadaşlar biz ne diyeceğiz? Rüzgar diyeceğiz. İşte bu rüzgar konusu bir sonraki videomuzda işleyeceğimiz konudur. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.